Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Bugün Mersin Mezitli Deniz Mahallesi İlkem Elexus sitesindeyiz. Yeni yapılan projelerde en çok tercih edilen bahçe peyzaj alanı geniş, dairesinin geniş ve kaliteli olan ve iskana alınmış olan benim beğenmiş olduğum en güzel sitelerden bir tanesindeyiz. 14-15 katlı binanın 11. katındayız. 1+1 dairemizdeyiz ve bölgedeki en geniş, dediğim gibi 1+1 kaliteli yapılardan bir tanesindeyiz. Dairemiz batı cephe, kısmi eşyalı diyebiliriz. Çünkü evde şimdi videoda göreceksiniz, eşya ekleyeceğiniz bazı nüanslar olacak. Hemen geldik. Şöyle sitemizin peyzajına bakalım. Bakın havuz, aquapark, çocuk oyun parkı, basketbol sahası, kamelyalar, mangal barbekü alanları, geniş bir açık otopark alanı, full jeneratör, havuz görevlisi, site görevlisi, güvenlik, A'dan Z'ye tüm sosyal aktiviteler var. Denize ortalama 450 metre mesafedeyiz. İskanımız alınmış, sorunsuz, problemsiz. Hemen gelip tatilinizi yapabilirsiniz. Kiraya vermek isterseniz de 20.000 TL'ye burada 1+1 eşyalı daireler kiraya gidiyor. Bilginiz olsun yatırımcılarım için. Bu arada burada 10. kat dairem de var. 11. kattaki dairem eşyalı, 10. kattaki dairem de boş. Fiyatlar için benimle iletişime geçebilirsiniz. Hemen dairemizin balkonundayız. Dairemizde toplam 2 balkon bulunuyor. Büyük balkon ve küçük balkon olarak gördüğünüz gibi buraya 3 kişilik bir balkon masası konulmuş ve bu 4 kişilik de olsa yuvarlak olduğu için burada herhangi bir şekilde alanı daraltmıyor. Hadi buyurun dairemizden içeri geçelim. Evet, şu an dairemizin içerisindeyiz. Bütün beyaz eşyalarımız Arçelik marka, klimamız, buzdolabımız ve çamaşır makinamız Arçelik marka. Koltuğumuz bu şekilde tekli koltuk olarak alınmış. Bu bölüme TV ünitesi ve TV alabilirsiniz. Dairede peteklerimiz takılmış. Sıcak suyu da ısıtma olarak elektrikli şofbenle sağlıyoruz. Bilginiz olsun. Geldik mutfak kısmına. Vestel'in de burada ocağı takılmış durumda. Videoda gördüğünüz bütün eşyalarla beraber özel eşyaları alıp çıkacağız. Gördüğünüz gibi mutfak alanı da oldukça kullanışlı. Burada bir ada mutfağımız yapılmış. Buraya iki tane sandalye konulmuş ve günün bütün öğünlerini burada tüketeceğiniz şekilde bir genişlik var. Hemen dairemizin girişi burası. Daireden içeri girdiğimizde burada sol tarafta bizi mutfakla bütünleşmiş iki kapaklı ve ortası kullanım alanı olan bir vestiyer karşılıyor. Hemen sağ tarafımızda banyo alanımız bulunmakta. Duşakabinimiz hemen kapının arkasına denk gelmiş. Dairemizde görüntülü diyafon mevcut. Ekstra olarak dairemizde spot ışıklarımız takılmış durumda. Dairemiz perdelerine kadar alınmış durumda. Geldik yatak odasına. Yatak odasında da gördüğünüz gibi çift kişilik baza başlık yatak ve 3 kapaklı dolap konulmasına rağmen gene aralarda çok geniş boşluklar bulabiliyoruz. Hemen burası da ikinci balkonumuz. Hemen ikinci balkonu da size gösterelim. Kombi almanız durumunda ikinci balkona takıyorsunuz. İsterseniz çamaşır makinenizi de bulaşık makinesi alacaksanız ikinci balkona taktırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, Mersin Mezitli Tece'de İlkem